Merhaba. Önceki videomuzdaki kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir evde kalmıştık. Şimdi o evi tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve başlayacağız. Bu açıldıktan sonra kesinlikle başlıyoruz. Gece olmasını, gündüz olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra devam. Devam ki. Demir zırh olmaya çalışacağım. Şimdi açıldı. Gece bakın. Gece. Korkuyorum lan. Korkuyorum. Ben Creeper'dan korkuyorum ya. Ya bir de şeyimiz yok ya. Neyimizdi lan o? Yemeğimiz yok. Korkunç. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Bir kere, iki kere, üç kere, dört, beş kere. Attı fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Allah'ım ya, yatak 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 yatak. 3 tane yün lazım arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 tane mi lan bu? 8. 8. 8 tane lazım. Abi ya korkuyorum. Bizim çatı katı da var ha. Önceki izleyenler bilir. Şu an sabah bir türlü olmuyor. Kapıyı kıracağım. Açıl. Ya da kapat. Arkadaş korkuyorum. Arkadaşlar gündüz olmasını bekleyeceğim. Özür dilerim böyle bir anıda beklettiğim için. Gemi yapabiliyoruz lan. Ne alaka? Ben fırın yapacağım, bir de bunu yapacağım. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Anam.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Arkadaşlar şu an bunları buraya koyuyorum çünkü gereksiz bunlar şu an.
Tamam, hızlıca şey yap. Çıkacağız şimdi.
Arkadaşlar biraz erkenden çıkacağız da o yüzden biraz erken olacak. Hayda Resulallah, Allah Ekber. Allah. Arkadaşlar ya bir tane gündüz olmadı. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Cam yazacağım beyler. Cam. Bu ne oğlum? Cam. Cam. Aha cam. Oha lan. E zaten cama böyle. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ha, tuttu fırlattı. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zaman. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Arkadaşlar sabah oldu. Sabah olmadı da şu an ölüyorlar. Sesler geliyordur. Çıkmalı mıyım, çıkmamalı mıyım? Siz karar verin buna. Madene gideceğiz. Oğlum madene gidecektik, pardon. Taş yapacağız ya. Bak ilk önce bunu yapalım, sonra bu. Çakıl taşı sonra bu. Tamam abla, birazdan gelirim. Kapan. Arkadaşlar biz ne yapacaktık lan? Ha, yün toplayacaktık. Hadi bakayım, gel buraya. Küçük maymun. Küçük maymuncuk. Küçük maymun demem. Abi ne alaka? Abi ne alaka? Heh, adam ol böyle. Çakıl taşı mı? Ha verdi. Çakıl taşı çıktı.
Bir kere, üç kere, dört kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Üstüme şeyine de. Yok lan, bunlar aynı değil. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Lan bir kırılmadın.
Hı?
Arkadaşlar kırılması çok zor bunların.
Hadi.
Oha lan, böyle daha kolaymış.
Hadi hadi bak. Hadi Emre, sen o kadar oynadın bugün. Bak artık 6 oldu saat.
Arkadaşlar ablam yalan söylüyor, inanmayın. Ben ne dedim, doğru. Kırt kırt kırt, at at at. Çöp bunlar. Koyun yok mu ya? Koyun lazım. Tuttu fırlattı kalbimi. Köpek var. Ha, biz zırh yapacaktık. Bir kere, iki kere, üç kere. Aa, aferin lan. İki tane verdi ha. Hayvana bak ne kadar akıllı arkadaşlar. Heh, koyun koyun koyun. Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. Çok az kaldı. Şarj takıp geleceğim. Hatta sizlerle birlikte şarj. Aha, ha. Vallahi bitecek gibi. Hayır hayır hayır. Oraya gitme. Oraya gitmemelisin. Aha, vallahi aldık. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun yatağımız. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Üstümü zamanla geçer dedi sen. Ha? Ya hayır. Benimki şarj olamayacak arkadaşlar ya. Ablam takmış. Öf arkadaşlar, özür dilerim sizden. Gerçekten çok özür dilerim. Ablam şarja takmasa daha devam edecektim ya. Yatak nerede lan? Hah. Aynen. Ya gıcık mısın? Oyun gıcık ya. Arkadaşlar oyun gıcık.
Domuz ne üstüme yürüyor? Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Ha burada crafting table var. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Hepsini istedi. Zamanla geç. Abi ben çok acıktım. Arkadaşlar açlığımı yapmam lazım. Yok bir şey abla. Yok gidemeyiz. Takipçilerim var.
Nereye gidemeyiz? Daha çocuğa mama alacağız. Açlıktan ölüyor.
Ne?
Ya mama alacağız. Mama yapacağız eve. Hadi.
Hı-hı.
Hadi.
Lan olmuyor. Çok kötü.
Seni bekliyorum.
Arkadaşlar evimiz böyle oldu. Bir tane de fırın yapacağız. Fırın yapmam gerek.
Ya bak geç kalacağız diyorum. Kapanacak her taraf.
Da değil.
Bak Loki'ye maması yok. Hadi. Loki'ye mama almam lazım. Ama saçını kestim ama. Hadi daha işimiz var.
Arkadaşlar ben gidiyorum ve görüşürüz. Sonra gelirim.